Arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nda ekonomi diyorum. Ekonomi dediğimiz zaman parayla saadet olmaz, parasız da hiç olmaz derler. Ekonomi insanoğlunun tarih boyunca olmazsa olmazı. Adına akçe de desek, dolar da desek, T L de desek, dirhem de desek, ondan sonra e, elektron da desek, ne dersek diyelim insanoğlu tarih boyunca bir ekonomi uğraşının içerisinde olmuş. Osmanlı İmparatorluğu da bundan nasibini almış. Peki şimdi gelelim Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik anlamda yolculuğunu anlamak için ben şöyle bölümledim. Çok karmaşık ve uzun olduğu için genel bir bilgi vereceğim. Vergilerden bahsedeceğim. Osmanlı hazineleri nedir ne değildir oradan bahsedeceğim. Osmanlı'da para ve bankacılık sistemindeki aşamaları anlatacağım. Ondan sonra ticaret anlamında ahiler nedir, lonca teşkilatı nedir, ticari artılar eksilerden bahsedeceğim. İltizam sistemi diyeceğim. Yani kafanızı mümkün olduğu kadar karıştırmadan belli başlıklar halinde ekonomik konusunu anlatmaya gayret edip inşallah anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi Osmanlı İmparatorluğu kuruluşuyla birlikte hemen düşündüğü şey şu oldu. E, para lazım. Ne yapmam lazım dedi. Bir bütçe oluşturdu. İlk defa düzenli bu mali düzenleme olmasa bile Osman Bey zamanında minik bir ayarlamalara gidildi. Orhan Gazi zamanında devlet teşkilatındaki adımlarla birlikte bütçe hamleleri biraz daha büyüdüğünü görüyorum. Biraz daha düzenli oldu. Biraz daha girdilerin arttığını görüyoruz. Derken arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet zamanına geldiğinde e, deyim yerindeyse ekonomide e, zirve yaptı. Altın parayla tanıştı. Yani paraya baktığınız zaman Osman Bey bakırdan para bastırıyor. Orhan Gazi gümüşten para bastırıyor. Buna akçe diyoruz arkadaşlar. Az sonra tekrar izah ederim burayı para ve bankacılık konusunda da. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar Sikke-i Hasene dediğimiz, Sultani dediğimiz altın parayı bastırarak ekonomik gücünü gösterirken on dokuzuncu yüzyılda kağıt parayla da tanışacağız. Peki hocam devlet e, nasıl bir ekonomi dengesi kuruyor? Arkadaşlar aynı şey bugünküyle gelir ve gider dengesi var. Devletin bir terazinin gözünde gelirleri var, bir gözünde giderleri var malum. Peki gelirler nereden sağlanır? Gelirler savaş ganimetlerinden sağlanır. E, toprak gelirlerinden sağlanır. E, ondan sonra en önemli kalem olan vergiler var. Vergilerden sağlanır. Dolayısıyla şöyle bir baktığınız zaman hazine bir girdi sağlanır. Peki vergilerin neler olduğu ayrıntısına girmeden evvel kazanmış olduğumuz bu parayı devlet nerelere harcar derseniz yeter ki para olsun diyelim. Kapıkulu askerlerini harcarsınız. Culus bahşişlerini harcarsınız. Saray masraflarını harcarsınız. Savaşlara harcarsınız. Bayındırlık hizmetlerini harcarsınız. Dolayısıyla bu denge içerisinde de ne yaparsınız? Ayarlama yaparsınız. Osmanlı İmparatorluğu'nda arkadaşlar hazine dediğimiz zaman Osmanlı'nın üç tane hazinesi vardır. Hazine-i Amire, Hazine-i amire dış hazinedir. Dolayısıyla bu esas hazinedir. Hazine-i enderun iç hazinedir arkadaşlar. Buna da olağanüstü durumlarda müdahale ederlerdi. Yani faydalanırlardı. Hazine-i amire büyük hazine, esas hazine. Hazine-i enderun e, ise iç hazine dediğimiz hazine enderun hazinesi, olağanüstü durumlarda kullanıyorsunuz. Bir de padişah, e, padişahların ve ailesine ait olan hazine var. Ona biz Cebi Hümayun diyoruz. Cebi Hümayun. Bu padişahın özel kasasıdır deyim yerindeyse. Bu şekilde bir hazine vardı. E zaman zaman buradan birbirlerine aktarmalar da yapılmış arkadaşlar. Bir örnek vereyim. bin beş yüz yetmiş iki yılında Osmanlı donanması İnebahtı'da yandığı zaman, yakıldığı zaman e, Padişah ikinci Selim ne yapıyor arkadaşlar? E, hemen orduya bir emir veriyor. Akdeniz'e yeni bir donanma indirile. Efendim para mara denildiğinde işte burada bütün hazine seferber edildi. Deyim yerindeyse dış hazine, iç hazine ve özel hazine bu şekilde yönlendirildi. Biraz belki ayrıntı gibi olacak ama bilmeniz açısından söyleyeyim. Ekonomi demişken para ve bankacılığa geçmeden arkadaşlar, Osmanlı ekonomisinde zaman zaman grafikler görülür. Dünya ekonomisinde görüldüğü gibi, bugün görüldüğü gibi. Mesela harika dönemler vardı. Fatih dönemi, Yavuz dönemidir. Yavuz Sultan Selim hatırlarsanız hazineyi altınla doldurmuş, şöyle bir e, kanun çıkartmıştı. Hazineyi kim benden sonra daha fazla altınla doldurursa onun mührüyle mühürlenir. Ve arkadaşlar e, Osmanlı İmparatorluğu yıkılıncaya kadar Osmanlı hazinesi, Osmanlı hazinesi Yavuz'un mührüyle mühürlendi. Bunun anlamı nedir? Ondan fazla e, hazineyi dolduran olmadı. Hocam oğlu Kanuni Sultan Süleyman muhteşem yüzyıldı, muhteşem Süleyman'dı, dolduramadı mı? Dolduramadı. Hatta ilk bütçe açığı Kanuni Sultan Süleyman'ın son dönemine denk gelir. Gelin biraz daha ayrıntıya gireyim isterseniz. Mesela e, Fatih Sultan Mehmet zamanında e, devletin gelirleri giderlerini hemen hemen karşılıyor. Yine mesela baktığınız zaman Kanuni Sultan Süleyman zamanında üç yüz altmış beş milyon altınlık gelirin karşılığında üç yüz yetmiş küsür milyonluk bir altın gideri var. Dolayısıyla yedi sekiz milyon akçelik orada bir e, açık var. Aradan kısa bir süre geçiyor. Çok değil. İkinci Selim ve üçüncü Murat. üçüncü Murat dönemine baktığınız zaman tarihler arkadaşlar bin beş yüz doksanlı yılları gösteriyor. doksan üç yılıdır. Osmanlı'da ilk ciddi enflasyon dediğimiz kelimeyi görürsünüz. Evet, ilk ciddi enflasyon üçüncü Murat zamanında başlar. Fiyatlar alır başını gider. Fatih zamanında dört beş akçeye aldığınız bir keçinin fiyatını üçüncü Murat zamanında üç katını alırsınız. Ki de buğday üzerinden hesaplanır, hayvan üzerinden hesaplanır, vergiler üzerinden hesaplanır. Detay böyle. Dolayısıyla daha fazla da ayrıntıyla sizi ben boğmayıp hazine bu şekilde değerlendirilir idi. Peki Osmanlı İmparatorluğu'nda para ve bankacılık dediğimiz zaman hocam, ekonominin olmazsa olmazı dediğimizde gelin isterseniz şu gelir gider dengesi demiş ve vergiler demişti. Vergilere bir göz atalım.
Vergilere göz attığımız zaman mesela arkadaşlar, öşür vergisine baktığımız zaman Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Ürün vergisi. Onda bir oranında alınır. Adil davranılmış. Denilmiş ki yağmur suyuyla sulanıyorsa onda bir, emek verip sulamışsa beşte bir oranında alalım diye bir adaletle yapılmış. Cumhuriyet'in ilanından sonra kaldırıldı. Haraç vergisi arkadaşlar gayrimüslimlerden alınır idi. Cizye vergisi gayrimüslimler askere gitmedikleri için askerlik bedeli karşılığında alınan vergiydi. Bakın tarihi bilmediğiniz zaman şöyle düşünüyor insan. E gayrimüslimden diyor cizye vergisi alıyorsun, adam kafir diye mi aldın? Hayır, adam askere gitmiyor. Hatta bunlar daha sonra talepte bulunmuşlardı. Demişlerdi ki on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat sonrasında askerlik vatan görevi biz de gidelim. E gitmediler. Islahat Fermanı'ndan sonra dediler bedel ödeyelim, parasını verelim dediler. Böyle yüzyıllar içerisinde enteresan uygulamalar da oldu. Adeti anam vergisi. Arkadaşlar küçük baş hayvanlardan alınır bu genellikle. Resmi çift. Tarla ve ürün vergisidir arkadaşlar bu. Çift bozan. Ben zengin çocuğuyum, tarlayı sürmeyeceğim dediniz. Bir yıl sürmedin, iki yıl sürmedin, ürün sürmeme vergisidir. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nda ekonomide olmazsa olmaz, ekonomide e, üretkenliğin devamıdır. Bağcı pazar. Bağcı pazar. Ne demek hocam? Pazar pazardan geliyor zaten. Aklınızda da bulunsun böyle bir takım e, şifreler. Amadiye vergisi. Amadiye vergisi arkadaşlar gümrük vergisidir. Gümrük vergisidir. İhtisap hakkı. Damga, ölçü, tartılardan alırsınız arkadaşlar. Resmi tapu. Ad üzerinde tapu vergisi. Arusane vergisi. Kız çocuğu evlendiği zaman arkadaşlar ne yapılır evlilik esasında tımar sahibine, yani e, kız tarafından ödenen vergi. Cerime suç vergisi. İspenç gayrimüslimlerden yine alınan bir vergi. Yave vergisi, kaçkın vergisi. Hayvanınızı kaybettiniz. Hayvanınızı kaybettiniz. Devlet de buldu. Ver kardeşim parasını diyor. Kaçkın vergisi. Canavar resmi. Arkadaşlar Müslümanlar domuz yetiştirmediği için gayrimüslimlerden domuz vergisidir canavar resmi. Otlak resmi adı üzerinde. Mücerret evlilik çağına gelmiş evlenmiyor. Ver kardeşim parasını diyorsunuz buna da. Onu alıyorsunuz. Bennak vergisi. Bennak vergisine de baktığınız zaman arkadaşlar yine evli ve yarım çift ürün, yani evli olup yarım çift tarlası olandan alınan vergi deyimdi. O, şimdi şer'i vergiler ana hatlarıyla arkadaşlar baktığımızda e, bu şekilde, bunların fazlası da vardı. Daha fazla detaylandırılabilirdi. Gerek görmüyorum. Daha fazla da e, ayrıntıyla sizi boğmayayım. Peki şer'i vergilere ilave olarak hocam örfi vergiler kalemine baktığımız zaman neler görüyorum? Örfi vergiler kaleminde.
Avarız belgesi. Avarız belgesi arkadaşlar olağanüstü durumlarda alınır. Aynen günümüzde de yaşanıyor zaten. Deprem oluyor, Allah vermesin, doğal afet oluyor. Ne yapıyoruz? Ee, bir şekilde fedakarlık yapıyoruz. Bad-ı heva vergisi. Ne yapıyorsunuz bad-ı hevada arkadaşlar? Bir kişinin malına ya da arazisine keyfi olarak zarar veriyorsunuz. İmdad-ı seferiye vergisi. Sefer anında arkadaşlar ordunun desteği için alınır. İmdad-ı hazariye. Hazariye barış zamanı demektir. Tam Hazariye, Hazarlardan hatırlayın. Barış zamanında niye alıyorsun hocam? Ee, barış zamanında hazırlanan savaşta bunun bedelini öder. İane-i cihadiye vergisi arkadaşlar. Bu da yine savaş vergisidir. Savaşlarda cihatın karşılanması için. Kürekçi bedeli. Bu arkadaşlar kürek e, mahkumluğuna cezalandırılmış. Dolayısıyla onun karşılığı alınan. Derbent vergisi, vadeyi, geçit, herhangi bir yeri tutuyorsunuz. Resmi sürsat. Arkadaşlar resmi sürsat vergisine baktığınız zaman yine bu e, ürünlerden alınan bir vergi, dolaylı olarak alınan vergi. Resmi nüzul ise bunun tam tersi nakit olarak alıyorsunuz. Yani sürsat vergisinde biraz daha dolaylı varken resmi nüzulda biraz daha e, nakit olarak alıyorsunuz. Böylece arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nda ana hatlarıyla vergi denildiği zaman, vergi denildiği zaman aslında daha bunların devamı da vardır. Evlendim vergi, bekar kaldım vergi, çocuğun olursa vergi, olmadı niye olmadı vergisi devam eder gider. Deyim yerindeyse uçan kuştan vergi alınırdı. Tabii ki esas olan olay da paranın toplanması kadar toplandığından, toplanan paranın nerelere harcandığıdır diyoruz arkadaşlar. Ee, ve bu e, para vergi konusunu bu şekilde tamamlıyorum.